Beyond Borders, sınırları aşıyoruz sanma ve
Ben Aşot Sogomonyan, Erivan'dan, Ermenistan'dan geldim. Orada turizmle uğraşıyoruz. Kilikia Tur bizim acentamız. Ve turizm amacıyla da fuara katılmak için de Türkiye'ye geldik. Dünyanın en büyük turizm fuarlarından biri de Almanya'daki fuarından sonra zaten Türkiye Türkiye'de oluyor EMITT fuarı ve bu yıl Ocak yirmi altı yirmi dokuz tarihleri oluyormuş, organize edilmiş bu fuar. Ve bizim buradaki Türkiye'deki partnerlerimiz acenta olarak, turizm acentası olarak Gagik Tur Van'dan bizi davet etti ve beraber o fuara katılalım, katılalım ve beraber Ermenistan ve Türkiye tur paketleri diye hazırlayalım. Bu teklifte bulunmuşlar. Biz de onu kabul ettik ve bu çerçevede de buraya geldik.